Edinilen bilgiye göre olay saat 16.30 sularında Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bozyaka Eğitim ve Araştırma Hastanesi Ortopedi Polikliniğinde meydana geldi. İddiaya göre pansuman odasından bir ev silah sesi duyan vatandaşlar panikle durumu polise bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri hastanede teknisyen olarak görev yapan Savaş H'yi kanlar içerisinde yerde yatarken buldu. Savaş H, sağlık ekipleri tarafından hastanenin acil servis bölümüne kaldırıldı. Talihsiz adam burada yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Hastanede göğsüne ateş edilmiş şekilde ölü bulunan Savaş H'nin cansız bedeni savcının yaptığı incelemenin ardından İzmir Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Öte yandan Savaş H'nin bir süredir maddi sıkıntılar yaşadığı, bazı borçlarından ötürü de maaşına icra geldiği öne sürüldü. Polis ekipleri hastanedeki kamera kayıtlarını incelemeye alarak olayın cinayet mi yoksa intihar mı olduğunu belirlemek için geniş çaplı soruşturma başlattı.